Beko geldim yanına kanka.
Gel buradan gireceğiz sağdan.
Yine mi tank ya?
Tamam, birini aldım buradan.
Çok iyi düştü diğeri de.
Koşuyorum o tarafa.
Bak bak solda solda var. Düştü. Bir tane daha geliyor soldan. Beko tam solunda.
Tamam bekle. Düştü o da. Cover'dayım.
Çok güzel.
Bir tane daha var sağ sağ.
Düş, düşmedi.
Onu da hallettim.
Şimdi düştü.
Fatih kaldır beni Fatih.
Ee, Beko solda, Beko solda.
Evin içinde adam.
Bekle, mermi reloadluyorum.
Hangar tarafı. Tam düştü. İki tane sniper yedim.
Bir tane daha vardı ama sola geçti o da.
Tamam. Ee, gördüm. Geliyorlar. Tank var orada. Koşu yoluna attım diye öldü.
So aa, sağdan yedim. Bir tane doksan bir vurdum, düştüm yerdeyim.
Oo, düştüm kanka. Panzer attı götüme.
Oğlum çok fena vurduk ama ha.
Aynen ha.
Fatih, Fatih bombardıman geliyor. Fatih geliyor Fatih.
Oğlum çok iyi oynadık lan orayı.
Harbiden ha Beko. Kayıt alsaydım keşke orayı lan.
Yemin komando gibi.
Dur kayıt açayım.
Al, al.